Chandrika, Pari'yi bir kere daha ara. Sen nerede olduğunu öğren.
Anne sen endişe etme. Pari birazdan gelir. Duruşmanın kaçta başladığını biliyor. Sen de sakin ol lütfen. En az on dakikamız var. Merak etme.
Tamam.
Dostum, bu iş tamam görünüyor.
Evet, öyle olmalı. Tamam, hanımefendiye haber verelim.
Ben hemen dönerim.
Alo, hanımefendi, o iş tamamdır. Tam sizin istediğiniz gibi her şey yolunda gitti. Artık mahkemeye ulaşamaz.
Güzel. Sizi gören biri oldu mu?
Hayır efendim, kimse yoktu. Yol tamamen boştu.
Teşekkür ederim. Sonunda. Çok şükür. Bu defa bir aksilik olmadı. Pekala. Siz orada Pari'yi beklemeye devam edin. Bu haberi arkadaşımla paylaşayım.
Madu'nun yüzü iyi bir haber aldığını gösteriyor. Umarım Pari'ye bir şey yapmamıştır.
Kardeş. Kardeş, iyi misin? Uyan lütfen, vaktinde mahkemede olmalıyım. Kardeş uyan, aç gözlerini. <gasps> Tanrım, sanırım onu hastaneye götürmem gerek, yoksa hayatı tehlikeye girebilir. Ambulans çağırayım. Alo, şehir hastanesi yetmiş bir numaralı caddeden arıyorum. Burada bir kaza oldu. Lütfen hemen ambulans gönderin.
Bu kız öyle bir kazadan nasıl sağ çıkabildi? Mahkemeye ulaşacak olursa hanımefendi çok kızar. Yakala onu.
Lütfen oturun. Dün duruşmanın süresi yetmediği için Sancu Bajva'nın yargılanması bugün ertelenmişti. Hakkındaki karar bugün açıklanacak. Sancu Bajva'ya isnat edilen suçu işlediği kanıtlandığı için kanunun emrettiği cezaya çarptırılacak.
Ne Pari geldi ne de avukat. Pari kanıtlarla doğrudan buraya geleceğini söylemişti. Nerede kaldı?
Boşuna umutlanmayın. Pari gelmeyecek. Gelebilseydi şimdiye dek gelirdi.
Mahkemenin verdiği kararı açıklıyorum.
Durun Sayın Hakim. İzin verirseniz Sayın Hakim, biraz su içebilir miyim?
Buyurun.
Sayın Hakim, avukatımız elde olmayan bir nedenle mahkemeye gelemedi. Bu yüzden kocam adına bu davayı ben savunmak istiyorum.
Bu nasıl olabilir?
Sizden izin istiyorum efendim.
Siz mi savunacaksınız? Hukuktan ne anlarsınız?
Sayın Hakim, ben eğitimli biriyim. Hukuk okudum ve kanunları iyi bilirim. Mahkemenin nihai kararı açıklamaya hazır olduğunu biliyorum ama bir karar verilmeden önce size bu davayla ilgili bazı gerçekleri sunmak istiyorum efendim.
Sayın Hakim, bu davayla ilgili söylenecek bir şey kalmadı. Bayan Pari, yani Bayan Bacva belli ki mahkemenin değerli vaktini boşa harcamaya çalışıyor. Sizden bu talebi geri çevirmenizi rica ediyorum. Normal sürece göre devam edelim ve kararı açıklayalım.
Ne yapılması gerektiğine siz karar veremezsiniz Sayın Vekil. Mahkeme karar verir. Ve de sizi uyarıyorum. Bir kere daha mahkemenin işleyişine müdahale etmeye kalkarsanız sizi salondan çıkarmak zorunda kalırım.
Pari tam vaktinde mahkemeye ulaştı. Yoksa kimse bir şey yapamazdı.
Sancu Bacva'nın lehinde söylemek istediğiniz neyse buyurun, sizi dinliyorum.
Ama Sayın Hakim, bu davada söylenecek bir şey kalmadı ki. Bay Sancu Bacva'nın müvekkilimin onuruna saldırdığı açık. Bu delillerle ortaya kondu. Sanık kendinde değildi ve bu suçu işledi.
Onun aklı başındaydı. Ona bir tuzak kuruldu.
Evet Sayın Hakim. Partide Sancu Bacva son derece normaldi. Kendindeydi. Herkes buna şahit. Sonrasında Madhulika'nın yaptığı şeyse değil bir kadına, medeni bir topluma mensup hiç kimseye yakışmayacak bir şeydi. Evet Sayın Hakim. Sancu Bacva Madhulika'ya asla bir şey yapmadı. Tam tersine Madhulika benim kocama zorla yaklaşmaya çalıştı.
Ne?
<laughs> Sayın Hakim, bu bütün suçluların ortak taktiğidir. Sonuna kadar inkarda ısrar ederler. O partide ne olduysa bunu sizin kocanız yaptı. Tanıklar da ithamı doğruladı. Ama siz kocanızın bir şey yapmadığını, her şeyi Madhulika'nın yaptığını söylüyorsunuz. Sancu Bacva, Bayan Pari, yani eşiniz bu konuda doğru mu söylüyor?
Evet, kesinlikle doğru.
Tamam, bir an için öyle olduğunu kabul edelim. Madhulika size zorla yaklaştı diyelim. Siz onu uyardınız mı? Yoksa sessizce izlemekle mi yetindiniz?
Karşı koymaya çalıştım ama yapamadım çünkü çaresizdim. Madhulika bana ilaçlı su içirmiş. Evet Sayın Hakim. Parti boyunca insanlarla beraberdim. Onlarla sohbet ettim. Bilincim tamamen yerindeydi ama sonra Madhulika bana içine ilaç kattığı bir bardak su verdi. Sonrasında hiçbir şey hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlayabilirsiniz Bay Bacva? Odada yarı baygın bir haldeydiniz. Siz kendinizde değildiniz. Evet, böyle zamanlarda erkekler genellikle sırlarının gizli kalmasını, kimsenin bir şey bilmemesini ister. Özellikle de bu adam evli biri ise ve evli bir kadına musallat olmak gibi bir yanlışa düştüyse. Ne olacağını sanıyordum. Madhulika buna sessiz mi kalacaktı? Evliliğini ve onurunu kurtarmak için hakkını aramayacak mıydı? O da cesur davrandı ve tam olarak bunu yaptı.
Sayın Hakim, Madhulika Aluvalya'yı kürsüye çağırmak istiyorum.
İzin verilmiştir.
Bayan Madhulika, verdiğiniz ilk ifadede Sancu'nun sizi zorla odaya götürdüğünü söylemiştiniz. Doğru mu?
Doğru.
Ama bağırıp yardım istemediniz.
Bağırmadığımı söyleyen kim? Bağırdım ben.
Ne zaman? Ve nerede? Ve neden kimse bağırdığınızı duymadı? O gün partide birçok insan vardı. Dahası otel personeli de oradaydı. Öyleyse nasıl olur da kimse sizin sesinizi duymaz?
Çünkü Sancu beni odaya götürdükten sonra bağırmıştım da ondan.
Bu ifade kayıtlara geçsin Sayın Hakim. Odaya girdikten sonra bağırdığını söylüyor. Benim hala anlam veremediğim bir şey var Madhulika. Bir erkek size zor kullanıyor, sürükleyerek bir odaya götürüyor ama siz bağırmak için bekliyorsunuz. Neden dışarıda bağırmadınız da odanın kapısı kapanana kadar beklediniz acaba?
Sayın Hakim, ben doğruyu söylüyorum. Sancu bana zorla yaklaşmaya kalktı, bana musallat oldu diyorum.
Endişelenme Madhulika. Mahkemeler sadece suç işleyenlerin korkması gereken yerdir. Bunu da karar açıklandığında göreceğiz. Bakalım sen mi bir yanlışa maruz kaldın yoksa yanlış yapan sen miydin?
İtiraz ediyorum Sayın Hakim. Burada mağdur olan benim müvekkilim. Bayan Pari laf kalabalığı yaparak müvekkilimi sindirmeye çalışıyor.
Asıl siz benim müvekkilimi sindirmeye çalışıyorsunuz. Sayın Hakim, evrensel kurala göre suç sabit olana kadar her insan masumdur. Ama bu adam müvekkilime tekrar tekrar suçlu diyerek onun direncini kırmaya çalışmıştır. Bu da insan haklarına aykırıdır.
Neler oluyor? Bu olanlar çok yanlış. Böyle olmamalıydı.
Ne olmamalıydı? Sancu için endişeleniyordun değil mi? Arkadaşın onu gayet iyi savunuyor. Daha ne olsun? Bundan mutlu olman gerek. Bak ne diyeceğim. Sen neden hukuk okumuyorsun? Kim bilir evlendikten sonra benim de böyle bir davam olursa sen de Pari'nin enişteni savunduğu gibi beni savunursun değil mi? Sonuçta Pari'nin Sancu'yu sevdiği gibi sen de beni seviyorsun değil mi? Ne oldu? Beni sevmiyor musun yoksa?
Şeli, biz dikkatimizi mahkemede olan bitene verelim, olur mu? Davaya odaklanalım.
Sayın Hakim, Bayan Pari'nin söylediği hiçbir şeyin temeli yok. Tamamı anlamsız. Hastane raporunda yer aldığı gibi müvekkilim Madhulika Ahluwalia'nın vücudunda birçok tırnak izi var. O tırnak izlerini görmüş biri olarak rahatça söyleyebilirim ki Sancu Bacva kuzu postuna bürünmüş bir kurttur.
Teşekkür ederim Sayın Vekil. Ben de mahkemenin dikkatini buna çekmek istiyordum. Sayın Hakim, müvekkilim iddia edildiği gibi Madhulika'nın üzerine giderken Madhulika kendini bu durumdan kurtarmak için ne yaptı?
Söyleyin Bayan Madulika, Sancu'yu durdurmak için bir şeyler yapmış olmalısınız, değil mi?
Sancu'yu durdurabilmek için çok uğraştım.
Madulika direndiğini, karşı koyduğunu söylüyor ama Sancu'nun vücudunda hiçbir yara izi yok. Yaralanma bir tarafa, en ufak bir çizik bile yok. Eğer iddia ettiğiniz gibi Sancu'yu durdurmaya çalıştıysanız neden onun vücudunda hiçbir yara, bere, çizik izi falan yok? Ama sizin vücudunuzda var. Neden biliyor musun? Çünkü orada size yaklaşmaya çalışan Sancu değildi. Ya siz zorla Sancu'ya yaklaşmaya çalıştınız ya da Sancu'yu tuzağa düşürmek için kendinizi yaraladınız, değil mi?
Yeter artık. Ne cüretle onu böyle bir şeyle itham edersin? Saçmalamaktan vazgeç hemen yoksa...
Asıl saçmalayan sizsiniz Bay Ruşa. Ayrıca bugüne kadar kocamı bir şeyle itham eden de sizdiniz burada. Şimdi nasıl bir şey olduğunu anlamışsınızdır. Ve sizin suçlamalarınız sadece iftira. Ben sadece gerçekte olanı söylüyorum.
Senin kocan iğrenç bir adam. Onu savunuyor olman bu gerçeği değiştirmez.
Sayın Hakim, bu adam ısrarla müvekkilimi karalamaya çalışıyor. Mahkemeden talebim bu duruşmadan sonra hakkında soruşturma dosyası açılmasıdır.
Bay Ruşat, siz lütfen sakin olun ve bunu bana bırakın. Lütfen oturun. Lütfen.
Adalet geç de olsa tecelli eder derler. Nasıl yaparsa yapsın. Yeter ki Sancu'nun masum olduğu kanıtlansın, sonra başımız dik eve dönelim. Benim tek dileğim bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.